Size soru şu. Türkiye'de e, bugün herkesin en çok konuştuğu, eleştirdiği şey kurumların başındaki insanlar, e, belediyelerin başındaki insanlar, sonuçta yöneticiler.
Evet.
İstifa etmiyorlar.
Etmiyor.
Bu istifa kavramı ve kurumu Türkiye'de tarihsel perspektiften baktığınızda geçmişten beri hiç oturmamış bir kurum mu?
İstifa edenler var, çok az, daha ziyade azledilirler. Normali budur.
Yani affını istiyorlar yani. Şimdiki karşılığı o mu?
Hayır, o affını istiyor. İstifa o, beni affedin diyor. Bu tabir çok önemli. Mesela rahipler de tarikattan çıkacakları zaman dini kisvetin içinden yemin ederek oldu ya, affını ister papadan.
E şimdi öyle oluyor ya. Şimdi mesela bir bakan istifa edeceği zaman kimse istifa etmiyor. Affını istiyor.
Papa bile sonunda affını istedi.
Affediliyor.
Kimden isteyecek? Kendisi en yüksek makam değil mi? on altı on beşinci Benediktus işte.
İstifa yok mu bizim tarihimizde hocam?
İstifa varca bir sürü insan istemiyor.
Çok mu yok? Çok sevmiyor muyuz istifayı?
E sevmiyor. Ne iş yapacak başka? İşte iyi kötü oturuyor da.
Siz şey hatırlıyor musunuz? Bir e, ya çok uzak bir seçim değil. Bir bölgede bir ilçe belediye başkan adayı kazanamayınca soruyorlar işte kazanamadınız ne düşünüyorsunuz falan diye. Kazansam iyiydi diyor. Başka işim de yoktu.
E tabi şimdi öyle bir ne ondan alay ediyorsun. Bir sürü tip giriyor, emekli on. E girdim işte falanca partiye, bir belediye meclisi üyesi olurmuş diye diyor. Buyur. O diyeceğim yani işi yok işte.
Hiç değilse.
İşi yok yani bu, bu çok yaygın bir şey. İşsiz adamlar politika yapmaz, işli adamlar politika yapar. Yapar yani o zaman iyi olur.
Yapmalılar.
Öyle olması lazım dünyada. Yani bu çok önemli bir şeydir. Bu bizde bu bir yapıdır. Azledilmek de iyi bir müessesedir. Tabii şimdi azledilenin yerine hukuken şey yapmak, hakkını araması mümkün yani nihayet saltanatı seniyede değiliz ama ben buna çok inanıyorum. Çünkü azledilmeyi hak eden devlet görevleri var.
Bayağıdır çalmıyordu bak.
Bu da şimdi bunun için çalacaktır mutlaka.
Bayağıdır çalmıyordu biliyor musunuz? Ben de ne zaman çalacak diye programda biterken
Mutlaka bu programı takip eden birisi çok şey yaptı buna, takıldı tabii.
sizle uğraşıyorum. Ama insanlar bir şey yazıyorlar. Hocamın telefonu hala çalmadı, inanamıyoruz niye çalmadı diye tweet atıyorlar.
E çalıyor işte, düşünün neler çektiğimi yani. Ben telefonumu kapatmıyorum. Yani basında sizin hepinizin bir huyu vardır, kapatırsınız. Daha kötü bir huyunuz var. Nasıl baş ediyorsunuz ondan bilmiyorum. Herkes numarasını değiştiriyor. Yani on kişiye veriyorlar.
Ben sizin telefonunuzu iki kere sessize aldım, beni öldürüyordunuz.
Ya.
Sessize kaldı telefon diye.
Evet, çünkü sonra çalışmıyor. Bu telefon antika bir telefon. Öyle ikide bir oynayamazsın kendininki gibi.
Ya elimi sürmem zaten. Bir daha elimi sürmem ya. Sabaha kadar çalsın, benim hiçbir rahatsızlığım yok. <laughs> Yeter ki bana bir şey de.
<laughs> İşte bak, bu da onun üzerine çalıyor.
Heh, yine arıyor. Oh canım. Böyle bitirelim programı hocam.
Şimdi buna sorarsan bu konuyu niye bahsetmiyorsunuz diyecektir mesela.
Öyle mi?
Evet.
Bunun için telefon açıyorlar ama.
Tabii neyse kapat.
Sizin telefon tabii şey yok, akıllı telefon değil değil mi?
Değil, akılsız, onun için işime yarıyor. <laughs>